Selamlar, videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed Can. Bu videomda sizlerle birlikte yeni bir oyuna göz atacağız. Yeni sayılmaz ama hala erken erişimde olan bir oyun. Zannediyorsam geçen sene çık erken erişime çıkışını yapmış bir oyundu. The Wandering Village. Kanalda küçük bir inceleme videosunu bulabilirsiniz eğer isterseniz. The Wandering Village koloni simülasyonu olarak kategorize edebiliriz. Ama diğer koloni simülasyonlarından biraz daha farklı bir kafası var. İki boyutlu sayılabilecek bir insan topluluğunu, bir binalar topluluğunu kontrol ediyoruz ve bir yaratığın sırtında geçiyor maceramız. Daha fazla uzatmadan videomu geçmek istiyorum. Oyunumuza geçmek istiyorum. Yeni oyun deyip oyuna giriş yaptığımızda eğitim, acemi, orta ve zor ayarlar bizim önümüze çıkıyor. Eğitim yapmayacağım. Acemi kaynaklar boldur. Adil ama zorlayıcı bir deneyimde hiç gerek yok. Patlamayalım abi. Ben e, bu oyunu oynarken zorlanıyordum. Çünkü ne çok yavaş ne çok zor, ne çok yavaş ne çok hızlı olduğundan biraz şikayetçiydim. Benim alışmamın gerektiren bir oyun olduğu için eğitim kadar basit girmeyelim ama acemiden girebiliriz. Şimdi üstünde yaşayacağımız yaratığın rengi şöyle bir e, morumsu olsun. Bir de ya da böyle bir yeşil olan yaratık var. İkisi de aynı yaratık ve yaratığımızın ismini Ombo olarak ben kalmasını istiyorum ve devam edelim. Ufak bir sinematiğimiz var.
Driven from our homes by the toxic spores, we kept wandering, looking for shelter. But not in our wildest dreams did we imagine what we would find.
Dünya nane yedikten sonra o gördüğümüz yaratığı buluyoruz ve sırtına yerleşiyoruz artık oraya nasıl çıkabildiysek ve hikayemiz bu şekilde başlamış oluyor. Ombo'nun sırtında kolonimizi hayatta tutmaya çalışacağız. Şimdi oyunda bir zaman algısı var gördüğünüz üzere. Scroll tuşuyla şöyle bastığımda Ombu'yu ve bir daha scroll'la geldiğimde Ombu'nun hareket edeceği yolu görebiliyorum ki sırtında yaşadığımız bu yaratık bizim her şeyimiz arkadaşlar. Acıkması, susuzluğu var görüyorsunuz. Acıkması var işte, e, uykusuzluğu var, zehirlenmesi var. Bir yandan oyun ilerledikçe ona da yardım ediyor olacağız. Şimdi öncelikle burada yaşayan halkımızın on altı kişilik bir nüfusumuz var. Bunu barınacak yer, yiyecek, içecek sağlamamız gerekiyor ki bir koloni kurabilelim. Öncelikle temel taş odun. Abi odundan başlayın. Ardından bir grup gitsin şuradaki yemekleri mıncıklasın. Bir grup da gitsin şuradaki taşları mıncıklasın. Oyunu şu şekilde bir x'ten iki x'e alacağım. Biraz daha hızlı çalışsınlar ve ardından bizim bu arkadaşlar evler yapmaya başlayacağım. Şöyle çadırlarda yaşıyor bu elemanlar. Şöyle üç buraya atayım. üç buraya atayım. Bu arada oyunla ilgili derin bir bilgim kesinlikle yok. Bazı şeyleri tamamen sizinle oynarken öğreneceğim. Ama temel böyle birkaç ne ne işe yarar bir, bir saatlik bölümünü biliyorum oyunun. Şimdi Ombu daha uyuyor.
Öncelikle evlerden sonra evlerin şöyle arasına uzunca bir yol atacağım. Ardından şöyle bir kesit, şöyle bir kesit yapacağım ve buraya orta yer olarak belirlediğim yere işçi yönetim binası diye bir bina var. Bunu yapıyoruz. Buradan işçilerin neye odaklanması gerektiğini seçebiliyoruz. Toplayıcılık, işte ağaç kesim falan hangisine odaklansın bu bina sayesinde seçiyoruz. Ve araştırma binası, bunların ikisi en önemli bina olabilirler. Yerleşecek yere şu anda pek dikkat etmiyorum. Daha sonra umarım ayarlayabiliyoruzdur ve bu kadar çadır sayısı biraz daha az olduğunu fark ettim. Şöyle iki tane daha çadır ekledim. Şu an bu bina ile bir şey yapmayacağım. Evlerimiz inşa ediliyor. Ağaçlarımızı kesmişler. Güzel. Şuradaki ağaçları da alalım. Şurası bir açılsın. Şöyle. Yemek sıkıntımız peki güzel. Üretim tüketimin altına geçmesin. Onu da şuradan kontrol edebiliyoruz. Şimdi bir sonraki araştırma. Araştırmamız geldi ve köy doktoru mu mutfak mı? Mutfak öğrenelim ki yemeklerimizi daha besleyici gıdalara dönüştürebilelim. Ve tabii ki bir şeyleri depolamak için bazı depolara ihtiyacımız var. Mesela su deposu gibi. Depoları da orta yere şu evlerin yanına yapmaktansa şöyle bir düzen çekeyim ben. Şurayı iptal et. Bunları kesmeyin. Şunları kesin önce. Ve şu tarafa doğru bir... Aslında hayır. Hayır, hayır, hayır. Bu yeşillik alanlara tarla yapacağım. Sadece gördüğünüz şu yeşillik çimenlik alanlara tarla yapabiliyoruz. O yüzden ben sizden şu tarafta olan her şeyi kesmenizi ve kaldırmanızı rica ediyorum. Malzeme deposu atalım şöyle iki adet. Bir adet su deposu atacağım. Ve bir adet de kiler atacağım şuraya. Üç tane yan yana olsunlar. Tabii ki bunlara yol da çekeceğim ki bizim bu küçük çibiler biraz daha hızlı hareket edebilsinler. Depolardan başka nelerimiz var? Marangoz ve taş kesici taşı ve odunu işlemek için kullanıyoruz. Şu anlık onlara pek ihtiyacım yok. Şöyle ağaçların bir kısmını daha e, şey yapmasını söyleyeyim ve ben bir tık oyunun sesini kendim de açacağım. Çünkü çok kısık. Fazla kısık. Biraz ben de duyayım çünkü çok tatlı e, müzikleri vardı diye hatırlıyorum oyunun. Başka onlardan önce su toplayan bir zımbırtı vardı. Onu daha öğrenmedik mi? Öğrenmişiz. Şu hava kuyusu dedikleri olay çok önemli arkadaşlar. Bu hava kuyularından birkaç tane koyup oyunun erken safhalarında e, su toplama, yağmur suyu biriktirmemiz gerekiyor. Susuzluk önemli bir faktör oyunda. Burayı tamamen evler için ayıracağım. O yüzden sulama faktörlerini de artık şu tarafa doğru inşa edeceğiz gibi duruyor. Hava kuyusu mesela şöyle bir tane koyayım. Bir tane de bunun yanına koyayım. Şöyle yavaştan inşa etsinler. Buradan da bir toprak yol çekeyim şöyle. Ardından başka inşa edebileceğim hava korusu tarla. E, tarla işi önemli.
Şimdi burada tarla için güzel bir yeşillik alanımız var. Bu tarafta aynı şekilde, e, arka tarafında, ombun arka tarafına doğru da güzel bir yeşilliğimiz var. Buraları tarla olarak değerlendireceğiz ki besin sıkıntısı çekmeyelim. Meyve toplayıcısı var. Eksiğimiz odun. Şuraları hızlı hızlı kazarlarsa işçilere ben bir kişi daha ekleyeceğim ki çabucak halletsinler. Hava kuyularımız burada, su kuyularımız inşa edildi. Artık yağmur yağdığı vakit yavaş yavaş böyle havadaki nemi de tabii tutuyor da bu yağmur yağdığında daha hızlı çalışıyor diye biliyorum. Havadaki nemi süzerek bize su veriyor. Hayat damarımız, yani böyle can damarımız diyebiliriz onun için. Başka böyle yoğun meyvenin bulunduğu bir yer var mı? Ben şuradaki tüm meyveleri çünkü hasat ettirdim ve biraz zortladık gibi. yüzde kırk dokuzluk bir, yüzde otuz altılık verim, yüzde kırk dokuzluk verim, kırklık verim, kırk dokuz. Buradan maksimum yüzde kırk dokuzluk verim alabiliyoruz. Buradan verim sıfır. Burada verim yirmi yedi, yirmi iki, otuz bir. Şu tarafa kurarsam otuz bir, otuz altı, on sekiz, otuz altı. Şu anlık meyve işine girmiyorum. Şöyle şuraya bir tarla atacağım. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan bir beğeni bırakıp kanala abone olursanız bana on numara destek vermiş olursunuz. Bunun gibi indie küçük oyunları sizlerle beraber oynamak benim çok hoşuma gidiyor. Zaten bunları keşfetmek benim kişisel olarak sevdiğim bir şey. Sizlerle oynamak ayrıyetten zevk veren bir şey. O yüzden bir saniyenizi ayırıp bir beğenip kanala abone olursanız on numara güzel olur yani. Şimdi tarlamızı inşa ettik. Şöyle biraz daha alan açmak istiyorum burada. Tarladaki adamlar rahat rahat çalışsın. Tarlamıza yer belirlememiz gerekiyor. Öncelikle şöyle küçük üçe üçlük mü desek buna? Şöyle üçe üç olsun. Şurayı da vereyim. Bir mekan ayarladım. Burada ne üretecekler? Pancar ekecekler buraya ve, e, suyla su verip pancar alacağız yani kısacası buradan. Bayağı verimli. Şimdi burada şöyle bir olayım var. E, buraya aşağı doğru şuradan bir yol çekmek istiyorum. Şöyle ve şöyle bir site halinde yapacağım burayı. Şöyle de bağlar mıyım? Bağlamam. Tamam, vazgeçtim o yoldan. Şöyle bir yol yapsınlar. Buraya farklı bir katmanda bir şeyler inşa ediyor olacağım. Marangoz ve taş kesici yapacağım buraya bir tane, birer tane inşa edeceğim ki yavaştan taşı ve odunu da işlemem gerekecek. Ve Ombu uyanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ombu kalktı. Şimdi haritada şöyle yürüyüşüne çıkacak. Burada bir eksiğimiz var. Taşımız yok. Taş kazma emri vereyim abi. Şunları kazın işte. Bunları kazın. Bak burada bir sürü taş var. Ee, kaynak olarak taşımız bitmiş. Hallederler. Halledecekler. Şimdi şundan da bir tane yapmamız gerekiyor. Bu da bitki uzmanı. Bizim bu küçük insancıklar hastalandıkça onları iyileştirecek bir doktor kulübesi öğreneceğiz. Daha nasıl yapıldığını bilmiyoruz ama Buradaki tarladan onun kullanması için, o doktorun kullanması için şifalı bitkiler yetiştirmemiz gerekiyor. Ona da şöyle küçük bir yer verelim ki o da yavaştan bir şeyler üretmeye başlasın. Hatta tarlanın yanına verip onu biraz kısıtlayabilirim. Çok fazla ihtiyaç olmuyor. Şöyle yanına koyacağım şimdilik. Sonradan bakacağım ve onun da neye? O oduna ve taşa ihtiyacı var. Marangozhanemiz başlamış odunları yavaştan dönüştürmeye. Kalasa dönüştürüyor odunları. Araştırmalarımız, evet, ama araştırma derken araştırma geldi. Köy doktoru veya keşif kulübesi öğreniyorum. Ben işi riske atıp kaşif kulübesini, kaş, kaşif kulesiymiş, keşif kulübesi diyorum ben buna. Kaşif kulesini öğrenmeye gideceğim. E, köy doktoruna şu anlık ihtiyacım yok gibi, zaten şifalı bitkiler üretecek şeyi daha inşa edemedim. O yüzden önce kaşif kulesini bir öğrenmek istiyorum. Bizim küçük cibileri böyle sağa sola şuradaki yerleşkelere yollayıp insan vesaire bulabiliyoruz yer, e, kolonimiz için. Bayağı önemli bir adım. Şöyle yapacak pek bir şeyim kalmadığından bir tık hızlandırdım oyunu. Bunun bir derdi varmış. Depolar doluymuş. Su deposu şu an suları almıyor. Benden acilen yeni bir depo yapmamı istiyorlar. Su deposu hemen yapayım. Su depolamak benim için birinci sırada. Belki de. Çünkü sudan bir kere patladım diye hatırlıyorum ben önceki oynadığımda. Bir daha aynı hatayı tekrarlamayalım. Şöyle bir yolu da bir tık uzatayım. Şu gördüğünüz sivri şeyler onbunun dikenleri. Sırtına çıkan yaratığın dikenleri. Eğer kaldırırsanız güzel bir taş alıyorsunuz. otuz taş veriyor ama Onbu bize kızıyor. Aynı zamanda Onbu'nun bize güven seviyesi de var. O yüzden onunla da güvenimizi sarstırmadan onu da idare etmemiz gerekiyor. Onu da rahatsız etmememiz gerekiyor. Mutfak yapabiliyorum. Bu güzel. Mutfağı şöyle kıyıya bir mutfakta atsınlar zamanı gelince. Buradaki olaya bir alan belirlememiz gerekiyor. Şifalı bitkileri üretecek eleman için şöyle ikiye iki bir alan, ona şu anlık şu kadarlık bir alan yetecektir. Burada çalışmalarını yapsın. Su ve yemek bölümünde peki işler nasıl? Üretimimiz on üç, tüketimimiz otuz iki. Baya kötü. O yüzden tarlaya iki kişi daha istiyorum ama gelen kimse yok. He, şunların o zaman şunların toplanmasını mı emretsek? Yani çünkü aç kalacak elemanlar. Meyve taraflarını önceden hemencecik yok ettiğim için şöyle şunlara, şuradaki şeyi kullanarak bunları toplama emri vereyim. Buradaki yemişlerle beslensinler. Şurada bir yemiş topluluğu var. Meyve toplayıcı alıp buraya koyduğumda yüzde otuz altı verimlilik diyor. Aslında çok az. Bayağı az. Şurada kırk dokuz verimlilikli bir kurabiliyorum. Kuracağım. Artık kırk dokuz kırk dokuz buradan şeyini yaptın. Toplasın abi. Çünkü yemek kişi şu anlık bayağı sıkıntıda gibi sanki. on sekiz üretip otuz iki tüketiyoruz. Bu bizi iflasa doğru sürükler. Tarlada çalışması için yeni insanlar da bulmam gerekiyor. O yüzden keşif kulübelerini, kaşif kulesini inşa etmem gerekiyor. Önce tabii araştırmam gerekiyor. Aynen, depolar dolu. Depolar harbi dolu. yüzde yüz yani bakın. Buradaki su deposu aslında boş.
Ha, taşımıyorlar mı? Garip. Neredeyse kaşif kulesini öldürdük. on bu bu süreçte ne yapıyor? Aha bakın burada yeni bir göçebeler grubu var. Tam on bunun yolunun üzerinde. Acaba bize katılacaklar mı? Katılırlarsa çok güzel olur. İş gücüne gerçekten ihtiyacımız var. Kaşif kulübemizi yapacağız. Şimdi köy doktoru veya boru üfleyen diyor. Köy doktorundan hastalanan köylülerimiz için şifacı bulup onları işte iyileştirebiliyoruz. Doktor şey, sağlık ocağı gibi düşünün. Boru üfleyen de ombuyla konuşmamızı, sağa sola dön dememizi sağlıyor. Ama önce köy doktorunu yapmamız gerekiyor. Şimdi geldik kaşif kulübesine. Kaşif kulübesini belirli yerlere koyabiliyoruz. O yüzden onu iyi seçmemiz lazım. Nereye koymalı kaşif kulübesini? Şöyle şu köşeye yapabilirsiniz kaşif kulübesini. Bu arada kaşif kulübesinde iş yapması için de iki kişiye ihtiyacımız var. Şu an tam göçebelerin üzerinden geçiyor. Belki, belki bir ihtimal, bir ihtimal bize katılırlar. Katıldılar. Küçük bir göçebe karşı köyüne katılmak izin verecek misin? İzin veririm abi. Sormadın. Sor. Şurada evet. Göçebeler. Yeni bir ev arayışında olan küçük bir grup göçebeyle karşılaştın. Köyüne katılmalarına izin verecek misin? Tabii ki, buyursunlar gelsinler. üç sağlıklı göçebe. Harika. Su deposunun da hala bir uyarı veriyor ve buraya su koymuyorlar inatla. Bilmiyorum niye. Yani yapabileceğim, koyabileceğim her şeyi koymuşum gibi sanki. Ama yeni gelen köylüler için belki yer sıkıntısı yaşarlar diye şöyle birazcık çadır ekleyelim. Yapması beş odun bu çadırları. O yüzden odun işine biraz daha ağırlık vermemiz gerekiyor. Ağaçlar kendi kendine spamlanması güzel bir şey. Bir de onlara ekmekle vesaire uğraşmıyoruz. On bu, bu süreçte nereye yol alıyor? Gördük bakın arkadaşlar, şu an görüyorsunuz şurada bir yol ayrımı var. Eğer o boru üfleyen binasını oluştursaydık Ombu'ya söyleyebiliyorduk. Sağa git, sola git, yani şu yoldan git, şu yoldan git diye söyleyebiliyorduk. Bize olan güvenine göre bir tanesini seçiyordu. Yapamadığımız için şu ne tarafa gideceğini tamamıyla kendi kafasına göre seçecek ve yol ayrımlarını tamamen belirli debufflar ve bufflar olan yerlerle karşılaşabiliyoruz. Mesela zehirli gazın ortasından geçebiliyor. O yüzden bu da oyuna çok ayrı bir dinamik katmış. Benim çok beğendiğim kısımlardan biri. Çok tatlış bir koloni simülasyonu gerçekten. Bunu yapmak için ahşap ve taş levha istiyorsun. Kaynakta o kadar sıkıntıda mıyız ya? Biraz yavaş çalışıyoruz. dört x alalım abi. Böyle tek elle oynanabilen bir oyun. Bir yandan şöyle çayınızı yudumlayabilirsiniz. Küçük köylülerinizin çalıştığını izleyerek, verdiğiniz emirleri uygulamasını izlerken yandan çayınızı kahvenizi yudumlayabileceğiniz çok sakin, chill bir oyun. Bu arada mutfak inşa edilmiş ama mutfaktan topladığımız meyveleri meyve müsiline, meyve çorbası gibi bir şeye dönüştürüyorlar. E, güzel. Bu da besleyici olarak üç birim meyveyi beş birim çorbaya dönüştürüyor. Bu da gıda kalitesi arttığından besin olaylarımızı arttırıyor. otuz üç üretiyoruz, otuz sekiz sürekli tüketiyoruz. Hala bizim için sıkıntı bu arada.
Tarlaya bir kişi daha ekleyeceğim ki tarlanın alanı büyüsün. Pancar üretimimiz biraz daha artsın. Şu anlık yemek biraz dar boğaza girmeye başladı. otuz bir üretip otuz sekiz yiyoruz. otuz üretip otuz sekiz yiyoruz. Biraz sıkıntı. Boru üfleyen yapalım. Ve Ombu'ya yavaştan bir şeyler yapması gerektiğini söyleyelim. Köy doktoru inşa edelim tabii önce bir tane. Köy doktoru nereye inşa edebiliriz? Köy doktorunu şöyle inşa edelim. Pek bir düzen yok. Elimden geldiğince düzenli yapmaya çalışıyorum da böyle oyunlarda ben çok düzenli olamıyorum maalesef. O yüzden biraz idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Kaşif Kulesi'nin bir an önce bitmesi lazım ama şuradaki elemanlar sanırım yeterince hızlı çalışamıyorlar. Çok mühim değil. En büyük sıkıntımız yemek. Üretimden fazlasını tüketiyoruz. Biraz sıkıntı. Ombu bu arada gördüğünüz üzere sol yolu seçmiş ve burada Ombu'nun beslenmesi için bir beslenme noktası mantarlarla dolu bir yer var. Ombu orada karnını doyuracaktır. yüzde yirmi beş açlığı var. Onun için de bizim için de işler şu an gerçekten iyi gidiyor. Bu senin sıkıntın nedir abicim? Depolar dolu falan değil. Bak şu depoya su koymuyorsunuz. Koymuyorsunuz. İnatla şu depoya su mu koymuyorsunuz. Yani inanılmaz bir şeysiniz ya. Yemek durumu şu an tam. Ürettiğimizi tüketiyoruz abi. otuz yediye otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekizde şu an artıyor, bir artıyor, bir azalıyor. Güzel. Şu an fena bir durumda değiliz. Yemeği de dengelediğimize göre hayatta kalmayı yavaş yavaş çözüyoruz gibi sanki. Kaşif kulübesi şu an inşa ediliyor ve edildi. İki kişi buraya çalışmaya geldi. Şimdi tapınağa mesela bir ekip yollayalım. Belki tapınaktan hem eser, biraz yemek bırakmışlardır tabii tapınakta insanlar muhtemelen. Veya hiç o insan da bulabiliriz. Kaktüs ekimini öğrenelim. Eğer çöl gibi bir yere girersek tarlada kaktüs yetiştirip onun besinlerinden ve suyundan faydalanacağız. Ve bir boru üfleyen inşa edip ombuyu da yavaştan seslenmeye başlayalım. Şu tarafa kafasına doğru inşa edelim onu da. Çok güzel böyle yaşamlarını da tek tek inceleyebiliyorsunuz neler yaptıkları. Mesela tarladaki elemanlar şu an tarladan çıktılar az önce. Yemek yediler. Şimdi sularını alıp tekrardan burada bir şeyler ekmeye, hasat etmeye falan devam ediyorlar. Çok ince, çok tatlı gözüküyorlar mesela. Şu mavili olanlar sadece bir şeyler toplamak ve inşa etmek için kullanılıyor. Bu mesela bir doktor. Onu da inşa etmiş mi doktoru? Şu ne? Ha, o araştırmacıymış, doktor değilmiş peki.